Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te efsane bir modla karşınızdayım. Bugünkü modumuz daha öncelerde çok fazla sorduğunuz gösterge. Bu NFS oyununun göstergesi vardı. O aynı zamanda sinyal modu ve birçok özelliği barındıran hız göstergesi diyebiliriz. Kurulumunu, kullanımını, ne gerekiyorsa, ne özellikleri varsa hepsini size bu videoda göstereceğim. Kaçırmadan güzel bir şekilde izlerseniz siz de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çok beğeneceğinize inanıyorum. Hazırsanız hemen geçelim. Sevgili dostlar, bu videolar için uğraşıyorum. Sizler için emek harcıyorum. Bir like atarsanız inanılmaz mutlu edersiniz beni. Şimdiden elinize kolunuza sağlık. Bu arada diğer Tuna V kanalım için de 4000 saat izlenme işini aşmak için bir video çektim gençler. O videoyu da açıklamaya koyacağım. Videoyu açıp sonuna kadar izlenmesini sağlayın. Açın aşağıda dursun falan. Bana destek olmak isterseniz hani sonuna kadar siz izlemek zorunda değilsiniz. Açın alt tarafa atın, o oynasın. Zaten 55 dakikalık bir video. Bunu yaparsanız cidden bana çok destek olmuş olursunuz. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Öncelikle bu mod nedir gençler? Araca biniyorum. Kendimi şu tarafa alayım. Siz de ilk kurduğunuzda şurada geldi. Gördüğünüz gibi bazı sayılar maylar var. Zaten birçok şeye hakimsiniz. Şurada bir yazan vitesimiz. Şöyle hızlıca arttırayım. Gördüğünüz gibi ikinci vites 3, 4, 5, 6 diye gidiyor. Yani kaç vitesli aracınız. Peki modu nasıl kullanacaksınız? Kurulumu zaten çok basit olacak. Kurulum konusunda hiçbir sıkıntınız yok. İlk önce modu aktif etmeye geldik. Modu çalıştırabilmemiz için yıldız tuşuna basıyoruz. Bu numpad'in sağ üst tarafta bir yıldız tuşu var, biliyorsunuzdur muhtemelen. Ona bir kere bastım ve mod hızlıca açıldı. Kafamın üstünde şu an. Kontrol mekanizması da acayip basit. Sağ taraftaki yine numpad tuşlarından 2 aşağı, 8 yukarı, 5 de OK. Enter yerine geçiyor yani. Şimdi bunun yeri böyle biraz garip duruyor. Hani bunu istediğimiz bir yere koyabiliyoruz. Hepsini göstereceğim. O konuda içiniz rahat olsun. Skinini falan da değiştirebiliyoruz. Hatta ilk baştan başlayalım. Şimdi yıldızla açıp yıldızla kapatıyoruz ya da yıldızla açıp sıfırla da kapatabilirsiniz. Açıp kapatma öğrendiniz. Zaten bunu bir kere ayarladıktan sonra muhtemelen menüyü bir daha hiç açmayacaksınız. Skins kısmına girdiğimizde gördüğünüz gibi burada iki tane skin var. NFS ile ilgili şu var, bir de bu var. 2015 diyor, biri 2010 diyor. Bu eski oyun için herhalde Underground 2 miydi 1 miydi hatırlayamıyorum. Sonuçta güzel duran bir skin. Bunu pek beğenmedim. Şu daha hoş duruyor bence. Modern var. Modern'de de böyle bir değişik oluyor. Custom kısmına girdiğimizde de custom bir tane adamın kendi tasarladığı bir skin var burada. Ben şunu seçeceğim şimdilik. Bununla devam edelim. Bir aşağısına indiğimiz zaman Imperial Metric diyor. Bu mil ve kilometre cinsinden, metre cinsinden öyle söyleyeyim, göstergeyi değiştirmenizi sağlıyor. Kaçla gidiyoruz? 20 ile gidiyoruz. Yani 20-25 ile gidiyoruz ve şu an kilometre. Zaten altında yazıyor. MP'ye tıklarsanız mil cinsinden gösteriyor. Bak artık şu an mil. Aşağıda yazan mil. Yani oyunun kendi sisteminde olan mil cinsi ama ben kilometre kullanacağım tabii ki. Bu metre saniyede, saniyede gittiğimiz metre öyle söyleyeyim. Özel ihtiyaçlarınız varsa değiştirebilirsiniz. Kilometre bence en ideali.
Kullanım açısından. Geldik performans kısmına. Burası oldukça güzel, hoşunuza gideceğine inanıyorum. Hani araçlarda bir şey vardır abi, böyle 0-100'ü ölçersiniz. Kaç saniyede 0'dan 100'e ulaşmış falan. Burada onu ölçebiliyorsunuz. Sadece 0-100 de değil, hani istediğiniz bir hız ayarlıyorsunuz. Şimdi performans kısmına girdim. Timers'a giriyorum. Burada yine hep 8 ve 2 ile hareket ediyorum, onu söyleyeyim. Diyor ki bak, sıfırdan start diyor, stop da 100, sıfırdan 100'e kadar ki süreyi ölç. Ve bunu listeleyebiliyorsunuz. Listeleme olayı nedir? Show Leaderboard'u açarsanız 10 yaptım, 5'e bastım. Leaderboard diye sağ üstte geldi. Hani 5-6 araba test ediyorsunuzdur atıyorum. Ve bunu sıfırdan 100'e olarak ayarladınız. Ve isterseniz sıfırdan 108 ya da ne bileyim 100-200 arasını ölçebilirsiniz. Ben sıfırdan 100 idealdir diye diyorum. Biraz ayarlaması zor. Çok hızlı artıp azalıyor. Onu biraz uğraşacaksınız. Sıfırdan 100'e ölçeceğim. Şimdi buraya geldim. 5'e basarak ready diyorum. Ve şu an hazırız. Dururken saymıyor. Hızlanmaya başlıyor. Yani kilometre artık artmaya başladıkça o sayıyor. O yüzden biraz hızlı kalkacağım. Şöyle gördüğünüz gibi şu an ortada sayıyor. 100'e geldiği zaman durdu. Birinci süremiz sağ üstte 3.8 saniyemiş. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Araca bir hız vereceğim. Tamam mı? Onun bir testini yapalım. İlk hızımız 3.8'miş. Şimdi tekrar ölçeceğim. Timers'a girdim. Stop dedim. Tekrar ready diyeceğim. Hazır mıyız? Yapıştırıyorum. Deminki sürenin ne kadar üstüne çıkacağız? Bakalım, biraz aracı hız verdik. Gördüğünüz gibi 0 yüzümüz demin 3.8'di, şu an 2.6'ya düştü. Olay bundan ibaret gençler. Stop dedim ve tekrar ready dediğinizde şöyle duruyorsun. Ready yazıyor zaten. Yapıştırıyorsun. Bakalım biraz bayır yukarı çıkıyoruz. Ne fark olacak? Hızımız demin daha iyiymiş. 2.6 idi, 2.9'a çıkmış. Zaten şöyle beyaz bir şekilde gösteriyor. İkinci yaptığımız en hızlısıymış. Buradan da reset leaderboard derseniz hepsi sıfırlanıyor. Şunu da kapatırsanız gidiyor. Geldik mileage counter ayarına. Bunu açtım. Bu sizin kaç kilometre gittiğinizi sayıyor. Ben demin açmıştım, geri kapattım ama resetlemeniz gerekiyor sıfırdan yapacaksanız. Açtığım zaman oyunda ne kadar kilometre yol kat etmişsiniz onu kaydediyor. Küçük özellikler ama oyunda olmayan şeyler bunlar. 0-100 ölçen bir sistem yok oyunda ya da sizin kaç kilometre gittiğinizi kaydeden bir sistem yok. Burada da isterseniz sıfırladığınız zaman sıfırlanıyor. Sıfırlamazsanız bütün araçlar için geçerli bir şekilde devam edebiliyorsunuz. Settings kısmına geldiğimiz zaman gençler, en üstte Max Speed in Red dediğimiz araç maksimum hıza ulaştığı zaman gösterge kırmızı oluyormuş. Ben nasıl çalıştığını tam anlayamadım bu özelliğin. Night Light dedi de geceleri mavi bir ışık yayıyormuş. Bunu da tam çalıştıramadım. Başka skinlerde çalışıyor olabilir. Tam nasıl çalıştığı hakkında tam fikrim yok. Çünkü çalıştıramadım. Denemiştim bunları. Hide in first person kısmına geldiğimizde şimdi bu olay şu. Eğer bu 10'sa zaten standart olarak açık olarak geliyor. Buraya girdiğimiz zaman gösterge kayboluyor. Yani ben içeriden kullanıyorum. İçeride de gözüksün diyorsan bu ayarı off yapıyorsun. Yani gizlememiş oluyorsun. İçerideyken de çalışıyor. Don't hide car name olay da şu gençler. Şimdi bunu açtığım zaman araca bir iniyorum. Bineyim şimdi.
Bak gördüğünüz gibi Toyota Supra yazıyor sağ altta. O gittikten sonra ibre geliyor. Bu gitti, ibremiz geldi. Bunu kapattık. Off yaptım. Şimdi arabaya bindim. Arabaya biner binmez açılıyor. Yani o gizlenmiş gibi oluyor. Üstünde kalıyor. On olması bence daha güzel duruyor. Yani o isim gidiyor, ibre geliyor. Bence daha iyi. Şimdi geldik diğer kişisel ayarlara. Göstergenin nerede durmak istediğini ve ne kadar büyüklükte olmak istediğini siz ayarlayacaksınız isterseniz. Standart olarak bu konumda geliyor. Ama dediniz ki ben farklı yerde olsun. Mesela şu tarafa doğru olsun. Bunu nasıl ayarlıyorsunuz? Şöyle scale kısmı boyut, pozisyon X sağ sol, Y de yukarı aşağı. Bunu mesela dedin ki ben sağ en üste koyacağım abi dedin. Şöyle, tamam mı? Ondan sonra biraz da şöyle sola alalım. Kocaman yapacağım dedin. Hatta dedin ki ben bunu görmüyorum abi, iyice büyüteceğim dedin. Büyüyor yani bak. Bu kadar büyük kimse kullanır mı bilmiyorum. Sınırlarını göstermek istedim. Dedin ki ben iyice küçük seviyorum ya, öyle küçücük gözüksün bana kafi dedin. Kaybolana kadar <laughs> şöyle kullanabiliyorsun. Tabi senin kullanış tarzın, nerede görmek istediğin tamamen sana kalmış. Bu ayar güzel. Bunu istediğin yerde konumlandırabilirsin. Geldik HUD settings'e. Hide speedo derseniz gizleniyor. Yani gözükmüyor. Bir anlamı yok yani. Bunu gizleme. Bunlar bisiklet, bot, araba, helikopter, uçak, tren, deniz altında falan. Bunlar gözüksün mü gözükmesin mi ayarlayabiliyorsun. Yani her araçta ayrı ayrı açıp kapatabiliyorsunuz gözükmesini. Böyle seçenek olması da gayet iyi. Şimdi geldik en çok sorulan sorulardan birine. New Features kısmına. Blinkers. Bu blinkers dediğimiz sinyaller. Şimdi bunu açtım. On yaptım. Moddan çıktım. Sinyal nasıl vereceğiz? Bir gece yapayım havayı. Bu arada şunu söyleyeyim. Her arabada sinyal olmayabiliyor. Hani her addon arabada sinyal çalışmayabiliyor. Bunda çalışıyor mu bakalım. Bak bunda çalışmıyor abi sinyalimiz. Hani gösterge olarak çalışmıyor. Sağ altta zaten sol sinyal var. Bu da sağ sinyal. İkisini ayrı ayrı açıp kapatıyorsun. Dörtler açmak istersen sağ ok ve sol ok tuşuyla yapıyorsunuz. Sağ ok tuşuna bastığın zaman sağ sinyal yanıyor. Sağ ok tuşuna tekrar bastığın zaman sağ sinyal kapanıyor. Aynısı sol için de geçerli. İkisine de basarsan yanıyor. Şöyle başka bir araba alalım. Oyunu kendi arabalarından alalım. Addon arabaların çoğunda var ama bazılarında çalışmıyor gördüğünüz gibi. Mesela şu yeni araçlardan bir tanesini alalım. Oyun araçlarında %90 çalışıyordur. Evet çalışıyor. Sol sinyal açtım bakın. İçi yanıp sönüyor sol sinyalin. Dörtleri yaktım. Dörtleri de hem sağ hem sol açıyorsun. İkisini de kapatalım. Olay bu. Sağ sol yani hiçbir zor yanı yok bunun. Çok basit kullanımı. Sağ sinyal verdim, sağa döndüm. Sola sinyal verdim, sola döndüm. Güzel kullanışlı bir özellik. Soran arkadaşlar için sinyal modu da böyle oluyor. Geldik Shift Assist kısmına ve Shift Indicators kısmına. Şimdi Shift Assist açtığınız zaman diyor ki kardeşim vitesini arttır, vitesini azalt. Yani manuel kullanıyorsundur atıyorum. Bak şimdi ben manuel aldım. Bak üst devirlere geldim. Bak orada yeşil bir simge var. Diyor ki kardeşim vitesini yükselt. Bu Shift Assist üstte gözüken, Shift Indicators da aşağıda gözüken. Üstte gözüküyor bak şu an Shift Up diyor. Vites arttır abi diyor. Araba yanacak diyor. Ama bunu kapatırsan üstte gelmiyor. Bunu da kapatırsan orada gelmiyor. Biri üst biri alt. Bu üstteki bu alttakini göstergesi. Bak kardeşim şu an yüksek vitestesin. Şunu düşür diyor. Araba çekmiyor diyor. Kalkmıyor diyor. Olay bundan ibaret.
Kullanmak isterseniz gayet güzel bir özellik. Başka da bir şey kalmadı sanırım. Aynen. Bu modu böyle bu şekilde istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ayarları kullanması oldukça basit. Hani birçok kişi muhtemelen ayarları ben anlatmadan da çözecektir ama ben yine de ön ayak olup size neyin ne olduğunu daha bir rahat bir şekilde göstermek istedim. Çünkü ben bunların hepsini denedim ve size de aktarmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen arkadaşlar varsa da kendilerine çok teşekkür ediyorum ve bir belirtirse buraya kadar izlediğini çok çok memnun olurum. Belki video biraz uzamış olabilir ama anlatmam gerekiyor abi bazı şeyleri. Zaten sıkılan adam izlemiyor. Her neyse, şimdi kuruluma geçelim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Oyunu kapatıyorum. Kuruluma geçiyorum. Dostlar, açıklamada vereceğim linkten bu dosyayı indiriyorsunuz. Açtığınız zaman sinyal ve NFS gösterge diye bir şey var. Bunu açtım. İçindeki tüm dosyaları, bakın bunu açıyorum yalnız. Hani direkt bunu atmayacağım. İçindeki tüm dosyaları oyunumuzun şu kurulu olduğu yer var ya, exe'nin falan olduğu yer. Şu GTA 5 exe'nin olduğu yere atacaksınız. Şu diğer RPF dosyalarının olduğu yere atacaksınız. Gidip de belgelerimi falan atmayın. Oyunun kurulu olduğu yer. Sizde farklı olabilir. Burada 5 tane dosya var. Klasörle birlikte hepsini hop salladım. Ve hedefteki dosyaları değiştir diyorum. Hiçbir ayarınız falan değişmeyecektir, korkmayın. Ve oyuna girdiğinizde size anlattığım gibi modu aktif edip güzel bir şekilde kullanmaya başlayabilirsiniz. Sevgili dostum, umarım mod hoşuna gitmiştir. Elimden geldiğince sana bildiklerimi, öğrendiklerimi aktarmaya çalıştım. Videoya bir like atarsan çok çok memnun olurum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara beklerim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esenlikle kalın.